Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, üstte yazdığı gibi oyunu oynayacağız. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Ve oyuna başladık gördüğünüz gibi. Şimdi hemen kapıları açak. Dur şunu da alalım. Tamamdır. Şimdi bir arabaya binelim. Ne vuruyorsun kardeş? Kardeş. Kardeşe bak sen. Şimdi Şimdi bu oyunda gizli bir yer var. Şimdi bu ne bu? Videonun daha video daha bir dakika olmamış, neler oluyor. Tamam. Gel gel. Tamamdır. Şimdi gizli bir yer vardı burada. Dur lan, ne oldu? He. Gizli bir yerler vardı. Şurada zombi çağrılıyor. İlk önce zombi yerine gidelim. Şöyle. Nerede? Heh. Tamam işte gözüküyor. Ya Allah. Tamam şimdi çıktık işte. Tamam. Allah Allah. Ya arabayı, arabayı arabanın üstüne bindirdim ya. Bu arabayla gidelim. Gidiyoruz. Şimdi dir. Sesi duyuyorsunuz mu lan? İnceleyelim birazcık. Şuraya otur. Biz şimdi gidiyoruz buraya. Burası değil oğlum. Şu mu? Ha şuraya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bakın şimdi yüz tane gelecek. Bu yüzünü gel. Gel gel gel. Ay. Ne vuruyorsun? Dur şurada bir uzaylı arabası vardı. Helikopter bile var ha. Dur şu şu uzaylı arabasını alacağım.
Hangi o uzaylı arabası? Lan keşke bakmaz. Aha. Bomba.
Run.
Şarkı çıktı lan. Dur.
Run.
Uçuyorum. Maşallah. İstanbul'dan Ankara'ya uçtuk. Aha zombiler yedi beni yedi. Nasıl öldü lan bunlar?
Run.
No, lan ben... Uy. Takla attım, takla attım. Ağacı da kırmışlar ha. Gelin buraya, şuraya bomba. Hiç kimse de ölmedi lan. Dans ettiren bombayı atıyoruz. Halay. Aa, aa, aa. Dur bunlarla fotoğraf çekelim arkadaşlar. Ha, na, na, kamera. Evet arkadaşlar. Mükemmel çektim. Nasıl? Ha, aa, kaç. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kaç kaç kaç. Canım sıfır. Şu an arkamda kırk dokuz tane zombi var. Yok lan. Ah, az tarafı yüz seksen tane. Ya bu video çok şey yapacaktım bu. Dur araba ver. Benim arabam nereye kayboldu? Tabii öyle drift filan atarsan. Bir gittiler. Gitmiyorlar. Dur şunları ben öldüreyim. Şarkı da ne güzelmiş. Herkesi öldürdüm lan. Gelin lan buraya. Flanders. Aa, herkesi öldürdüm. Ya gel tuş baba. Seni o sefer özel. Öyle ha. Ölsene oğlum. Bana e dedi. Şimdi ben araba bulayım geleyim. Hemen gidiyoruz. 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Şimdi bu arabayla bir ge- gizli geçit var. İşte biniyoruz bununla. Şimdi hemen gidiyoruz. Orada küçücük bir yer var, oradan geçiyoruz bununla. Nasıl ama her şeyi öğretiyorum. Takla attım ha.
Dur. Ben şimdi bunu galiba iki saat arayayım. Burada mı? Yok. Aa bak şuradan da gidelim. Bakın arkadaş şuradan. Nasıl ama? Bak şurasıdır. Şurada bir mezarlık gibi şey var. Sonra böyle. Lan! Küçük arabayla da takla atmayı becerdik ha. Tamam. Paralarımızı alalım şöyle. Gel küçük araba. Küçük araba. Drift attım oğlum. El çekil ha. Şimdi bu küçük bunu. Şöyle küçük araba. Hmm. Burada yazıyor ki daha yenisi gelecek. Ben buraya çoktan gittim. Şöyle alak. Allah, heh, şu para alınmıyor. Nedense aha. Aa, alınmıyor gördüğünüz gibi. Dolan alamadım. Şöyle otuz iki, otuz üç, otuz, yirmi üç. Dur şunu da alalım. Burada orada durmasın. Şimdi ben buradan çıkayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Şimdi burada bir araba vardı. Bu hızlı araba. Bugün şimdi. Şimdi hangidir o şeylerden? Ve gördün. Hani lan? Ha, şu araba. Git lan. Gördüğünüz gibi mükemmel bir araba. Takla attım takla. Gördünüz. Nasıl gidiyor ama ben? Drift'e bak. Bunda taksi şeyi de var. Bu bölümün yüzde yüz ikinci bölüm. Şimdi bu yüksek tahta para ver. Şimdi ben bu daha çıkayım geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktım. Yani yağmur yağdı lan. Burada gördüğünüz gibi para var. Hemen alırım şu paraları. Dur lan alınmadı. Şöyle şunu da alak. Şimdi şimdi mükemmel ay mükemmel atlayacağız.
Yine öldü. Oho, ben burada inene kadar var ine, inince göster. İ, i, inek mi? İ, dur inince göstereyim, tamam. Gördüğünüz gibi arabaya bindim ve yanımızda dur. Yanımızda amcamız da var. Bindim, amca da vardı ve amca merhaba. Merhaba. Döndün. Bu oyunda daha bu ya kıramadım. Cam kırıldı. Camı kırdık. Ve buradan dur şimdi çıkak ve şurada bir telefon var. Gördüğünüz gibi telefondan her şey yapabiliyorsunuz. Şuradan fotoğraf çekiyorsunuz. Tipim de bu. Ay gözüm kapalı çıkmış. Manzaraya karşı ben. Mükemmel. Tamamdır, mükemmel. Şu mağaza şeyinde de işte parayla şey alıyoruz. Bunda reklam izleyerek şey alıyoruz işte. Arabalar falan alıyoruz. Bununla arabalar falan alıyoruz. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bu harita. Şimdi çıkalım. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Yine haritaya geldik. Döndük de. Tamam böyle işte. Hani aha Rambo. Ben Allah aşkına ben nasıl onu yükledim? Dur ben şimdi takside oluyor. Taksiyi bulayım geleyim. Arkadaşlar giderken böyle bir şey geldim polis arkasında. Bu ne? Bu ne? Hmm. Gidelim Emre iş başında. Dı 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 dı. Dur. Bak. Hayır. Dur ben ben ne yapacaktım? Taksi arabası bulacaktım. Arkadaşlar giderken aklıma bu takıldı. Şimdi fotoğraf çekek bununla. Şöyle kamera. Tamam gel gel. Abiler siz de bakın lütfen. Tamam. Bunu gelin Instagram'da paylaşın. yüz bin abone olursunuz. Abone diyorum ya, beğeni alırsınız. Şimdi ben direkt taksi arabası bulayım yine. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bowling oynayabilirsin. Ay. Hayır. Arkadaşlar şey bulamadım. E, unuttum adını. Şş, unuttum ya. İşte şey işte. Unuttum. O şeyden bulamadım. Neydi? Ha, taksi arabasından bulamadım. Şöyle binek. Şu arabayı düzelt.
Şöyle gidelim. Şu arabayı şuradan koyarım. Bir iki şey daha göstereceğim yeter. Video çok uzun olmaz. Bak gitme ha, gözümün üstünde. Arkadaşlar gidiyoruz buraya. Sonra atıyoruz işte böyle. Mükemmel şarkıyla. Mesela ben atamadım. Bu ne biçim atış? Tabii biraz zor. Sıfır liramız oldu. Sıfır. Bir atış hakkımız. Şöyle tam ortadan vurdum ha. Hadi. Uuu, sadece iki tane. yirmi beş lira. Yeter oğlum. Tamam arkadaşlar. Hangi o araba? Size bir şey daha göstereyim. Bu bowling topunun yanında da şey var. Şurada ona. Yani şurada şey var, unuttum adını. İşte burada. Heh, şuradan da araba satıyorsunuz. E tabi dönebilirsem. He, şuradan araba satıyorsunuz. Geliyorsunuz burada araba almıyorsunuz da. Sadece şu iki arabaya. Mesela gidiyorsunuz bunu götür, götürüyorsunuz.
O M G, this bad.
Ne vuruyorsun lan arabama?
Two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-five, one with cheese, and a large soda.
Satıyoruz bunu mesela. yüz otuz beş lira güzel para. Zaten beleş. Şu civciv arabasında satak. Kendi arabası kendisini satıyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi video bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi. M- mutlu kalın. İkinci bölüme yine araba gitti ya. Civciv. Hadi güle güle.